Yolların yeni isimlerini tüm detaylarıyla incelediğimiz, merak edilen noktaları aydınlattığımız sıfır noktasına hoş geldiniz. Merhaba, ben Ebru. Kontrolün, konforun ve sıra dışı sürüş deneyiminin arasında ince bir denge kuran Volvo S60 bugünkü konuğumuz olacak. İncelememize başlamadan önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Detaylar için gelin sıfır noktasında buluşalım. Geleceğe giden yolda size eşlik edecek yeni bir dostunuz var. İşte Volvo'nun sedan modelini tekrardan yorumladığı, sıra dışı detaylarla birlikte teknolojiyi birleştirdiği eşsiz bir otomobil olan S60 ile ilgili öğrendiklerinize hayran kalacaksınız. Genel hatlarıyla sportif, keskin bir görünüme sahip ön tamponlarıyla agresif bir duruş sergiliyor. LED sis farları ve etrafını kaplayan krom detaylarda şık bir görünüm sağlıyor. Dik yerleşime sahip geniş panjuru üzerinde her modelinde olduğu gibi büyüleyici Volvo logosu bulunuyor. Ayrıca Volvo'nun imza haline gelen Thor'un çekici adı verilen tasarıma sahip LED farları da söylemeden geçmemek lazım. Biraz ilerlediğimizde ise 18 inç elmas kesim jantlar Volvo'ya has tasarımı ile dikkatimizi çekiyor. Otomobilin arka tarafına doğru uzanan akıcı çizgiler ve camların alt kısmına sabitlenmiş olan aynalar tasarım anlayışını farklı bir seviyeye taşımış. Arkaya doğru alçalan tavan otomobilimizin dinamik görünümünü destekliyor. Şık detaylarıyla bizi büyüleyen S60'ın arka tarafında da dinamik tasarım anlayışı devam ediyor. Parantez şeklini andıran LED stop farları bagaj kapağına da taşırılmış. Arka tampondaki reflektör ve krom detaylar çizgisel hatlarıyla sıra dışı bir görüntü sağlıyor. Peki bu agresif duruşun içinde nasıl bir güç yatıyor sizce? Haydi gelin inceleyelim. 8 vitesli Geartronic şanzımana sahip Volvo S60'ın kaputunun altında 2000 litre benzinli motor bulunuyor. 250 beygir güce sahip bu motor 350 Nm tork sağlıyor. Her 100 kilometrede 6,5 litrelik yakıt tüketimiyle sahip olduğunuz güç, sınıfındaki birçok otomobile göre daha ekonomi dostu bir sürüş sunuyor. 0-100 kilometre hızlanmasını da 6,5 saniyede gerçekleştiren Volvo S60 saatte 180 kilometreye çıkarak son hızına ulaşıyor. Ayrıca 4 çeker özelliğine de sahip. Hızlı ve dolu bir başlangıç oldu. Şimdi gelin biraz da fonksiyonel özelliklerinden bahsedelim. Sensörlü bagaj kapağını ayak hareketinizle birlikte açabiliyorsunuz.
442 litre bagaj hacmine sahip olan S60'la ihtiyacınız olan eşyaları taşıyabileceksiniz. Düz ve dayanıklı bagaj zemininin altında stepne alanı da mevcut. Ve son olarak işte bagaj kapağı. Bu kadar hafif. Volvo S60'ın içindeyiz. Yüksek yapılı arka koltuklar sizi rahatsız etmeyecek bir baş mesafesi sunuyor. Üstelik otomobilin aks mesafesi sayesinde çok rahat ve konforlu bir oturma pozisyonuna sahip olacağınızı söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi diz mesafesi oldukça geniş. Sözü geçmişken S60'ın boyutları hakkında da sizi bilgilendirmek isterim. Volvo S60 4.7 metre uzunluğa, 1.9 metre genişliğe ve 1.4 yüksekliğe sahip. Otomobilin boş ağırlığı ise sadece 1667 kilogram. Sizce de oldukça hafif değil mi? Otomobilimizin içi kehribar renkli döşemelere sahip. Siyah temadaki genel tasarım bütünlüğünü destekleyen ahşap kabin ayrıntıları modern bir görünüm kazandırmış. Isıtma ve havalandırma özelliğine sahip napa deri koltuklar her yolculuğu benzersiz bir deneyime dönüştürüyor. Yol yorgunluğu kavramı hayatınızdan tamamen çıkıyor. Gökyüzüne açılan pencereniz panoramik tavan sayesinde şehirde ya da otoyolda otomobilinizin içi yüksek seviyede ışık alırken herkes için doğal ve ferah bir his oluşturuyor. Ön panelde, kapılarda ve birçok noktada yumuşak malzeme kullanılmış. Konforlu ve şık. Her otomobilde olmasını istediğiniz o yaşam alanı S60 ile birlikte sizin de hayatınızın bir parçası olabilir. Sürücü koltuğundayız. Arka yaşam alanındaki rahatlık burada da devam ediyor. Elektrikli hafızalı sürücü ve ön yolcu koltuğu için oturma pozisyonunuzu ayarlayıp kaydedebiliyorsunuz. Sürücü koltuğunda bize hiç yabancı gelmeyen, sanki bir yerden tanıyormuşuz hissi uyandıran direksiyon, multimedya, gösterge paneli ve vites topuzu sizi karşılayacak. Evet, bir üst modeli olan S90'la birçok ortak noktaya sahip S60, kömür renkte dikişli bir direksiyon yapısına sahip. Konforlu olması elinizin yorulmamasını sağlıyor. 12 inç boyutundaki geniş dijital gösterge paneli multimedya ile entegre çalışıyor ve bazı özellikleri gözünüzün önünde tutabiliyorsunuz. Otomobilinizle ilgili bilgileri kadranların ortasında bulunan ekranda görüntülerken navigasyon ekranını da burada görüntüleyebiliyorsunuz. Krom çerçeve içine alınmış dokunmatik ekrana sahip olan multimedyada aradığınız her şeyi bulabileceksiniz. Yüksek kaliteli müzik sistemi, Apple CarPlay bağlantısı, park yardım kamerası, sürüş bilgileri ve yolculuğunuzda size yardımcı olacak asistan sistemi elinizin altında olacak. Geriye kalansa tek bir dokunuşla bütün bu içeriklere kolayca ulaşmak. Multimedyanın devamında ise aşağıda kablosuz bir şekilde telefonunuzu şarj edebileceğiniz alan bulunuyor. Onu takip eden kristal vites topuzu da çok şık bir görüntüye sahip. Volvo S60 her detayı ve özelliğiyle gerçekten dolu dolu benzersiz bir sedan modeli.
Bugün Volvo'nun her detayı özenle düşünülmüş olan sedan modeli S60'ı size anlattık. Yolculuklarınızı daha pratik ve keyifli hale getirecek detaylarından önemli olanları sizlere aktarmaya gayret ettik. Sıfır noktasındaki diğer incelemelerimiz ve Aklım Yolda kanalımızdaki yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir, soru ve önerilerinizi yorum bölümüne bırakabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.